Biliyorsunuz ki bayramın üçüncü günü bugün herkes az çok fazla para topladı ve şimdi bu paralarla bir şey alacaksınız. Herkes ne aldığını göstersin. Ben ne aldığımı gösteriyorum. Bir Xiaomi Redmi Watch 5 Lite akıllı saat tenisi görüşme özellikli bundan aldım. Siyahı. Gold'u da çok güzeldi ama Gold'u bir tık kadın gibiydi ya. Unisex de değil yani. Direkt kadın. Özellikler. Bakın direkt kadın yazıyor yani. Unisex de değil. Android işletim türü var. Xiaomi uyku takibi, titreşim, su geçirmezlik falan var. Stok kodu falan var burada. Onun dışında bunu göstereyim. Bunu tamamen elim terliyor diye aldım. Başka hiçbir şey yok böyle. Ay böyle havalı olmak için falan değil. Sadece elim terliyor diye aldım abi. Çünkü terliyor. Sonra abi çok iyi bir şey bu. Bakın. Böyle. Bunun arkasında da şöyle bakın. Hani bu tuşun şuralarında şeyler olur ya, bir de şunun arkasında şurada şurada olur. İşte ondan var. Bunu da ben çok uygun aldım. 2600, bu 2250'ye aldık biz. 2500 aldık. Ama bunu abimle bölüşerek fiyatını almıştık abi. Bunları aldım. Onun dışında size saat önerisi yapmak istiyorum bir tane. Eğer diyorsanız ki yani böyle bir tık daha bileklik gibi bir şey alacağım. Böyle görüşme özelliği olmasın. Yani çok iyi olsun, oyun falan olsun içinde. Ama bir de görüşme özelliği olmasın. Bileklik olarak kullanacağım diyorsanız Xiaomi Mi Band 7 Pro. Bunu öneririm. Normalde ben bunu alacaktım. Sonra vazgeçtim zaten abi. Mükemmel bir şey bu. Baksanıza zaten elde nasıl durduğuna bakın. Onun dışında bir tane daha öneri yapmam gerekirse açıkçası. Zaten bilen bilirim, 9 Plus kullanıyorum. Nasıl bir şey önerebilirim söyleyeyim mi? Mesela Active almayın abi. Active'ler hep en kötüsü. Alacaksanız Pro ya da Lite alın. Şöyle söyleyeyim. Lan arama. Bekle. Evet arkadaşlar. Ah, nerede lan o? 1500 mü 2500 mü? Heh. Şu bu Xiaomi Redmi Note 9 Pro uyumlu. Yeni nesil Watch 6 serisi. Watch 6 yani bu Watch 6 Active var. Watch şimdi şöyle diyeyim. Active Noob. Tamam mı? Ay yok, aktive noob değil. Aktive. En iyi. Ondan bir sonra ne geliyor? Light. İkinci en iyi. Neydi lan sonra? Yok, aktive en kötüsü, light en iyi şey direkt nasıl diyeyim, şey öğretmi Watch direkt o en iyisi. Sonra aktive en kötüsü, light'ta tam ikisinin ortası. Bir de normali var. Normal en iyisi, light bir bakın şöyle diyeyim. Normal en iyisi. Normal pro gibi bir şey. Light'ı tam orta ve aktive. Ben light almanızı tavsiye ediyorum. Neden diye sorarsanız. Çünkü bu aşırı fazla. Yani yine aynı görüşme var. Mesela bu uyku takibini 25 dakika uyuduysan bu 25 dakika tam gösteriyor. Bir 24 dakika gösteriyor gibi bir şey. Öyle söyleyebilirim size. Orası da değilse neyse diyeyim. Küçük küçük özellikler var. Yani çok paranız varsa alın. Ama bunu almak yerine gidin. Watch'lardan yeni seri çıkacak. 7 çıkacak yakında. Onu alın ya da çıkmış da olabilir. Ama eğer şey fiyat performans arıyorsanız light alın. Active kesinlikle almayın. Çünkü Active yok. Olmaz abi. Herkes bu videoyu etiketleyerek kendi şey bayram harçlıklarını aldığını göstersin. Hoşça kalın. Güzel kalın.